Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber özel TNT'ler var videosu çekiyoruz. Evet, TNT'leri nasıl patlatacağımızı soruyorsanız böyle dinamitlerle. Tabii. Tamam. Öncelikle bu alanı nasıl patlattığımı sormayın. Ultra TNT'lerle yaptım bunu. Çok büyük bir alan patlattı. Ve o zaman başlayalım. Tamam. İlk TNT'miz Ultra TNT. Tamam, bir deneyelim. Ne oluyor? Ne oluyor? Hiçbir şey göremedim. Dur, şöyle mi yapsak? Dur. Dur onu da. Dur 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 dur. Patladı. Ve hiçbir şey olmadı. Tamam. Bu nedir açı? Oo bak, Blaze. O zaman buna da başlayalım. Tamam. Bak patladı. Patladı. Uuu, her tarafı ateş yaydı. Bak bu güzelmiş. Tamam, bir tane de buna atalım TNT. Ne olacak? Patlarsa ne olacak? Uuu, dibine girdiğimde can yenileme geldi. Ve şu anda radyoaktif bir şeyler çıkıyor. Ben dünyanın sonunu getirebilir diye düşünmüştüm ama. Tamam, bir dakika, şimdi bunu deneyelim nasıl olacak. Korkuyorum. Korkuyorum. Ne oldu? Nasıl patlayacak? Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Oğlum hiçbir şey olmadı. Ben daha güzel beklentilerim vardı. Şimdi bu portal TNT ne yapıyor bir deneyelim. Şimdi ne yapacak? Ne oldu? Ne oldu? Bir yukarıya çıkalım ya Allah'ım. Hiçbir şey olmamış. Dur, ne yapıyorum? Ya orası. Tamam, neyse. Tamam, diğerinde bana başla. Love TNT'si. Bir bakalım. Aa patladı. Aa patladı. Aa patladı. Up. Aslında yaratıcılık modunda olduğum için girebilirim altına. Tamam. İyi, güzelmiş. Arkadaşlarınızı böyle türellersiniz.
Tamam, ben trollemek için kullanırım bunları. Tamam. Ben şunu hiç denemedim. Bu ne? Oğlum ne oluyor? Polis bizi mi yakaladı? Nasıl ya? Saniyesinde patladı. O zaman ben bunlardan bir ordu yapayım. Görüşürüz iskelet. Bir de patlama animasyonları da çok iyi. Ve son olarak bunun patlama gücüne bakacağız. Evet. Hiçbir şey olmadı. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.